Kalp sağlığı açısından en faydalı diyet türünün ve yeme içme alışkanlığının Akdeniz tipi diyet diyoruz.
Hı hı.
Akdeniz tipi diyette zeytinyağı önceliklidir.
Hı hı.
Ondan sıvı yağlar önceliklidir. Katı yağlar, özellikle tereyağı daha az kullanılır, daha az öne, önerilir. Ondan sonra e, tabii ki sebze meyve daha ağırlıklıdır. E, ama e, et ürünlerini azaltırız.
Hı hı.
Eti azaltma, tereyağından, katı yağından uzak dur. Mesela bir kalp hastasına ne yazık, ne yazık ki biz kesinlikle şunu önermeyiz. Yani tek başına tereyağı önermeyiz.
Hı hı.
Kesinlikle ve kesinlikle zeytinyağı öncelikli hedefe yaparız.
Hı.
Eğer kullanacaksan da birlikte yapma, yani zeytinyağı ile birlikte kullanmasını öneririz.
Hı hı.
Ee, sıvı gıdaları, yani sıvı yağları özellikle tercih ederiz. Ee, yani tereyağı doymuş yağ olarak geçer bizde.
Hı hı.
E, doymuş yağlar e, bu Framingham kalp çalışmasında da bizde de gösterildi ki kolesterol düzeyini arttırıyor. Kolesterol düzeyini arttırdığı için de e, aterosklerozu arttırıyor ve kalp damar ilişkili direkt ilişkisi var.
Hı hı.